Oğlum!
Annem.
Çok şükür. Şükürler olsun. Allah'ım bizi bir daha korkutmasın, içimizi karartmasın.
Benim içim hiç kararmadı kendim. Sevdiklerim hep yanımdaydı.
Güzel kızım.
Ay Kadir abimler geldi. Hadi.
Tamam tamam dur ya. Ya durun oğlum ya. Durun ya. Yavrum bir şey yok, sen de şey yapma, abartma. Oo kaçaklar. Hoş geldiniz. Neredeydiniz bu saate kadar bakayım?
Abi bir durum mu var ya? Yaralandın mı sen? Hayırdır, ne oldu?
Oğlum ben bankacı değilim, ben polisim. Ben polisim. Alışın artık benim bu hallerime.
Tamam alışırız biz senin hallerine ya.
Bak bak nasıl atakta bekliyor ya. Bir anını bile boşu geçmiyor ya. Yemin ediyorum yani.
Gerçekten ne oldu? Kim yaraladı?
Bunları şimdi böyle sokak ortasında konuşmayalım. İçeri girince Zeynep anlatır teker teker hepsini sana. Yani size.
Sen nereye?
Ha ben emniyete, Çetin'le beraber.
Bu halde.
Hayda. Ya bu kadınlar var ya. Serpil abla bir şey söylemek ister misin sen de?
Yok oğlum, ne söyleyeceğim? Dikkat edin kendinize.
Ne? Bak örnek al. Anladın? Dikkat edin kendinize deyip gönderiyor. Haydi.
Tamam gidin siz emniyete. Çetin al başkomiserini de artık ne haliniz varsa siz görün birlikte.
Tamam sen merak etme. Abi bize emanet.
Alo.
Buyur abi.
Selim'le ilgili bütün ne var ne yok bütün mobese kayıtlarının hepsini istiyorum, tamam mı? Hepsiyle ilgilenin teker teker. Haydi.
Tamamdır abi, baş üstüne.
Ah. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Selim.
Ben karımı öldürdüm. Belma'yı öldürdüm.
Yine mi? Neredesin sen? Selim, <clears throat> bak. İstersen Aliş'teki tersaneye geç. Ben de birazdan çıkayım.
Hayır, hayır ben hiçbir yere gelmem.
Ne? Neden? Neden?
Sen cansızı da alıp benim istediğim yere geleceksin. Orada hesaplaşacağız seninle.
Selim bak yanlış bir şey yapma.
Yanlış bir şey mi? Ya sana karımı öldürdüm diyorum.
Tamam yani daha büyük yanlış yapma.
Eğer cansızı da alıp dediğim yere gelmezsen Kadir Adalı'yı öldürmek isteyen kişinin sen olduğunu söylerim. Aklanmış olmanın hiçbir anlamı kalmaz. Yeniden suçlu bir kaçağa dönüşürsün. Bu yeterince yanlış bir şey mi?
Tamam. Sen yeri söyle. Ben Cansız'ı alır gelirim.
Kadir'i babam mı vurmuş? Emin misin? Kadir emin miymiş?
Üzgünüm Cemre. Emin.
Ya böyle bir şey olamaz. Benim babam böyle bir şey yapmaz.
Cemre, gel.
Cemre.
Dur arayacağım.
Efendim Cemre.
Baba neredesin?
Niye sordun?
Ne yaptığını biliyorum. Ne olur bak yalvarırım git. Git teslim ol ya da nerede olduğunu söyle. Bırak ben sana yardım edeyim.
Sen bana en başta yardım edecektin kızım. Eğer bana inansaydın, benim yanımda kalsaydın bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti ki. Belma hayatta kalacaktı.
Ne demek hayatta kalacaktı? Belma'ya ne oldu?
Baba cevap ver. Belma'ya ne yaptın?
Onu öldürdüm! Demir'le beni aldatmış. Onu öldürdüm.
Ne demek öldürdün? Baba cevap ver. Baba yalvarırım nerede olduğunu söyle. Seni görmek istiyorum. Ne olur cevap ver.
Senin göreceğin bir baban kalmadı canım.
Baba böyle söyleme ya. Neredesin? Baba! Baba cevap ver. Videoyu izlemiş. Belma ile Demir'in videosunu izlemiş. Belma'yı öldürdüm diyor.
Tamam. Sakin ol Cemre, tamam mı? Bak burada Kerem var, biz varız. Her şey düzelecek, tamam mı?
Baba.
Babanın nerede olduğunu bilmek istiyor musun?
Kimsin?
Babanı son bir kez görmek istiyorsan dediğim yere gel. Ama yalnız.
Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Cemre! Cemre bekle, ben de geliyorum Cemre.
Kerem hayır.
Ben de geliyorum, yalnız gidemezsin hadi. Hadi geç öbür tarafa hadi.
Kerem beni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağını biliyorum. Yardım etmek istediğini de biliyorum. Ama babamın yanına yalnız gitmem lazım.
Cemre biraz önce sen babam Belma'yı öldürdü demedin mi? Ne demek yalnız gidiyorum ya? Ne saçmalıyorsun sen, geç. Yan tarafa geç hadi. Beraber gidiyoruz.
Babam ikimizi yan yana görünce nasıl tepki vereceğini biliyorsun. Ya bana bir şey yapmaz, yapamaz. Hadi lütfen.
Haber ver. Haber ver.
Tamam.